Evet sevgili dostlar, herkese selamlar. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Pars'ı antrenmana getirdim. Dedim ki önemli bir içerik. Bu konu hakkında çok kafada düşünceler oluyor çünkü. Hemen bu konuyla ilgili size video çekeyim dedim. Pars haftada dört gün antrenmana getiriyorum bu sırada. Ee, her gün farklı sistemde antrenmanları oluyor. Yakında da maçları başlayacak. Ben duruyorum, o başlıyor yani. Öyle diyeyim size. Baba oğul durmadan devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar, konumuz şu. Şimdi sosyal medyada olsun, YouTube'da, Instagram'da falan bazı hocalar görüyorsunuz, diyetisyenler görüyorsunuz, doktorlar görüyorsunuz. Kimi diyor, diyor ki şunu ye, kimi diyor ki bunu yeme, kimi diyor ki su diyeti yap, kimi diyor ki ketojenik diyet yap, kimi diyor ki spor zararlı, kimi diyor ki koşmak zararlı, kimi diyor ki sadece yürüyüş yap, kimi diyor ki sadece yüzme yap falan falan. Kafalar çok karışık. Kafalarda devamlı hangisini dinlesem, ne yapsam. Biri bir hareketi farklı gösteriyor, öbürü öbür hareketi farklı gösteriyor falan. Sevgili arkadaşlar, en iyi sistemi hem beslenme olarak hem antrenman prensibi olarak siz kendiniz belirlersiniz. Deneme yanılma yöntemiyle. En iyi antrenman sistemini, en iyi beslenme sistemini deneme yanılma yöntemiyle kendiniz en iyi şekilde test edersiniz ve ona göre sürdürülebilir hale gelirsiniz. Şimdi işin biraz ben beslenme kısmına gireceğim. Beslenme kısmında çok böyle kafada karışıklıklar var. Şu saatte yenmez, bu saatte içilmez, bu saatte yeme, bu saatte içme. İşte gece yatmadan üç saat dört saat önce yemeği kes, aç yat. Sabah kalkar kalkmaz yemek yeme. Şunu yeme, bunu içme, şunu yapma, bunu yapma. Bu bir konu var. Bir de şöyle bir konu var. Hocam onu yeme, bunu yeme, şunu yeme. E biz ne yiyeceğiz? Ne kaldı ki? Yani bir markete giriyorsun, bu yenmez, şu yenmez, şu da yenmez diyorsun. E markette o zaman bir şey kalmadı. Biz ne, ne yiyeceğiz, ne yapacağız? Şimdi ikinci konu da bu. Sevgili arkadaşlar, beslenme konusunda e, dediğim gibi herkes farklı şeyler söylediği için kafalarınız çok karışıyor. Şimdi ben bu konuyu kendi üzerimde ve uzaktan eğitim, danışmanlık verdiğim, aynı zamanda birebir yüz yüze eğitim verdiğim öğrencilerimde denedim. Yani özellikle kendimde denedim ve hiçbir değişiklik olmadı. Ne, nasıl bir değişiklik olmadı? Sevgili arkadaşlar, sistem o gün yatağa girene kadar kalori olarak ne yediğinize bakar. Vücudunuz, sisteminizde de bilmez kaçta yemek yiyorsunuz, kaçta yemek yemiyorsunuz, kaçta antrenman yapıyorsunuz, kaçta antrenman yapmıyorsunuz, bunu bilmez. O günkü verdiğin antrenmana saat fark etmez ve beslenmende ne yedin fark, saat fark etmez, buna bakar. Şimdi işin şurasına gelelim. Diyelim ki diyorlar ki size işte yatmadan iki saat, üç saat önce boş mideyle yatılacak.
Beslenmede. Yahu kime göre, neye göre yatılacak? Belki siz o gün e, herkes profesyonel sporcu değil ki ya da herkes her öğününü evde yapıp yanında kap kap taşıyamıyor ki. Ya belki siz dışarıda diyettesiniz, dışarıda bir şey yemediniz, aç kaldınız, e, eliniz tatlıya, tuzluya, hamburgere, fast food'a gitmedi. Eve geldiniz saat on, değil mi? E, şimdi ne dedi hoca? O diyetisyen ne dedi? Gece aç yatacaksın dedi. E sen vücudunu aç mı bırakacaksın? Hayır. Vücut o gün yediği kaloriye bakar. İstersen gecenin on ikisinde ye, istersen gecenin birinde ye, istersen gecenin ikisinde ye yat. O günkü kalori miktarına bakar. Siz o gün kaç kalori aldınız ve temiz mi beslendiniz? Tabii ki gecenin birinde, ikisinde ya da eve gidince fast food yiyin, baklavaları yiyin, işte dışarıdan getirden, şuradan buradan fast food siparişleri verin, nuggetlar yiyin, patates kızartmaları yiyin falan demiyorum. Akşam yediğiniz, eğer ki siz kalori açığı vermişseniz, o kalorinizi tamamlamak için diyelim ki siz iki bin beş yüz kalorilik bir diyet yapıyorsunuz diyelim. O gün bin beş yüz kalori alabildiniz. bin kalorilik bir açığınız kaldı. Saat ne olursa olsun o bin kalorilik temiz kaloriyi alıp yatabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Önemli olan temiz beslenmek. Bir de karbonhidratı, yağı, proteini ne zaman almanız gerektiğini bilmeniz. Evet, gece geç saatlerde çok yüksek karbonhidrata ihtiyacımız yoktur. Çünkü gün içinde bütün enerjimizi gün içinde kullanırız. Vücut belirli bir saatten sonra metabolik olarak yavaşlar. Dolayısıyla sindirim de yavaşlar. Sizin mümkün olduğunca yatmadan önce belirli saatten sonra karbonhidrat, e, karbonhidrat kısıtlamasına gitseniz bu yeterlidir. Proteininizi, yeşilliğinizi, sebzenizi çok iyi bir şekilde yiyip yatabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Çünkü vücut zaten onu çok güzel bir şekilde sabah e, akşam kullanacak. Gereken hücrelere taşıyacak, gereken sisteme taşıyacak ve siz sabah daha dinç, daha iyi uyanacaksınız. Yeter ki ne yediğinizi bilin. Şimdi şöyle bir konu da var. Eğer ki siz kötü beslenip yatarsanız çok ağır kalkarsınız. Aynı şekilde alkol kullanıp da yatarsanız çok kötü uyanırsınız. Ağır beslenerek, ağır yağlılar yiyerek çok fazla bir şekilde tıka basa dolarak yatarsanız evet kötü kalkarsınız. Ama kendinize bir güzel bir salata hazırladınız, üzerine et kızarttınız ya da yanında e, omlet yaptınız, yediniz, yattınız ya da brokolinizi, karnabaharınızı yaptınız, yanında etini yediniz ya da omletinizi yediniz. Hiç problem değil. Bu şekilde yatabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Akşamları yağ ve protein, lif kaynakları ağırlıklı beslenmek gerekiyor. Gün içinde antrenmandan önce ve antrenmandan sonra özellikle de e, karbonhidratları dahil ederek güzel bir tabak oluşturmanız gerekiyor kendinize. Şu konuya gelecek olursam, E, neden bir de geceleri özellikle çok karbonhidrat yemememiz gerekiyor? Çünkü bizim saat arkadaşlar özellikle R E M uykusunda, ya saat şöyle ikilerde falan growth hormonumuz vücutta daha çok salgılanır. Bunun salgılanmasına izin vermemiz lazım. Bunun salgılanmasına izin vermemi, vermemiz için ne yapmamız gerekiyor? Ee, insülinimizin düşük olması gerekiyor. İnsülinimizin düşük olması için ne gerekiyor? Basit şekerler, kompleks şekerler, işte karbonhidratlar falan. İnsülinizi çıkartacak, e, sizin insülinizi çıkartacak gıdalardan uzak durmanız gerekiyor ki yağ, protein, lif kaynaklı beslenmeniz gerekiyor ki insülin çıkmasın, şeker yükselmesin. Dolayısıyla growth hormonu salgılansın. Sabaha kadar otomatikmen hem o yedikleriniz e, kas olarak, yani hücreler e, kas yapılanmasında kullanır amino asitleri falan. Aynı zamanda da e, insüliniz çıkmadığı için de e, vücut vücutta growth hormonu salgılanır, yağ da yakarsınız. Ben mesela sabahları kalktığım zaman antrenman yapmışım gibi böyle metabolizmam nasıl çalışıyorsa antrenman yapmışım gibi sucuk gibi uyanıyorum. Yani şortum, boxer'ım, üstüm, başım komple değiştirip antrenmandan çıkmışım gibi benim e, duş almam gerekiyor. Yani çok oturduğum yerde bile yağ yakar haldeyim. Yatarken sabaha kadar yağ yakar haldeyim. Neden? Beslenme sistemimi oturtmuşum. Kas oranım yüksek. Vücudumdaki östrojen hormonum seviyesinde. Tiroidlerim iyi çalışıyor. E, kortizolüm güzel çalışıyor. Kortizol hormonum. Ondan sonra e, kolesterolüm iyi. Bu sağlıklı olduğunuzu gösterir. Zaten ben son şeyde hastanede yattığımda, ameliyatımda bana benden devamlı kan aldılar. Kan değerlerime bakarak da ilaç tedavisi yaptılar. İlaç dediğimde ne? Serum takıyorlar falan işte. E, o serumlara kan değerlerime göre takıyorlar. E, doktorlar her testlerinden sonra kan değerlerimin iyi olduğunu, iyiye gittiğini söylediler. En son taburcu ederken de kan değerlerimin son derece iyi olduğunu söylediler. Akciğer tomografime baktılar, karaciğerimi kontrol ettiler, E K G çektiler falan. Her şeyim çok şükür çok iyi. Bunun da karşılığını zaten alıyorum. Yani alıyorum. E, yarışmadan çıktım. Yaklaşık iki hafta falan oldu. E, koyduğum videoları da görüyorsunuz. Short videolarında antrenmanlarımı da görüyorsunuz. Formumu korumaya gayret ediyorum arkadaşlar. Tabii ki hepimiz insanız. Hepimizin nefsi var. Tabii ki e, canımız bazı şeylere çekiyor. Ama mümkün olduğunca yüzde seksen, yüzde seksen beş kurallara uyup yüzde on beş kaçamaklar e, yapabiliriz. Benim hayatımda en çok dikkat ettiğim şey beslenmede süt, süt ürünleri tüketmiyorum, alkol tüketmiyorum, şeker tüketmiyorum, ekmek tüketmiyorum. Bunları tüketmediğiniz sürece sizin saat kaçta yemişsiniz, ne zaman yemişsiniz, ondan sonra yatarken mi yemişsiniz, kalkınca mı yemişsiniz? Bir de bu kalkınca konusu var. Gelelim bu konuya. Sabah kalkınca evet, şöyle bir sistem vardır vücutta.
<clears throat> Vücuttan sabahları kalkınca pankreasla, pankreastan hem insülin hormonu hem de glukagon hormonu salgılanır arkadaşlar. Bir de kortizol hormonu salgılanır sinir sisteminden dolayı. Siz sabah kalktığınız zaman glukagon hormonunuz ve kortizol hormonunuz salgı halinde olur. İnsülin orada uykuya yatar. Siz kalkar kalkmaz yemek yediğiniz, yemek yediğiniz zaman evet e, o hormonlarınızı iptal etmiş olursunuz, insülin hormonunuzu devreye sokmuş olursunuz, yağ yakımınız durmuş olur. Tabii ki bu ne yediğinize de bağlı. İnsülin, insülinizi çok dalgalandırmayacak şeyler yerseniz ki bizim Türk kahvaltısında maalesef ki işte tereyağlar, ballar, börekler, ondan sonra patates kızartmaları, sigara börekleri falan yeniyor. Poğaçalar, simitler işe giderken genellikle bunlar tüketiliyor. Evet, bunları tüketirseniz glukagon ve kortizol hormonunu iptal edersiniz. İnsülinizi, insülinizi tavan yaptırırsınız. İnsülinizi tavan yaptırırsınız. Bir anda o geçici enerji düşer, şekeriniz düşer çünkü şekeriniz düştükçe siz tekrar acıkırsınız ve eliniz tekrar e, beyninizin ve bağırsaklarınızı neye alıştırdıysanız ona gider. Temiz besleniyorsanız bağırsaklar vücudun ikinci beynidir. Siz bağırsaklarınıza, bağırsaklarınızdaki floranızdaki, bağırsak floranızdaki sağlıklı mikroplarınıza öldürmezseniz, onları canlı tutarsanız, yani lifli beslenirseniz, sağlıklı karbonhidrat, yağlar ve proteinler alırsanız bağırsaklarınız ona göre alışır, bağışıklığınız ona göre kuvvetlenir, hastanelerde sürünmezsiniz. Şimdi geçen ben hastanedeydim, bir hafta hastanede kaldım. Aciller full doluydu. Yani o e, triyaj bölümü böyle buradan bir başlıyordu. Sahanın ortasına kadar kuyruk vardı. Üst solunum yolu enfeksiyonu çoğuları, influenza olanlar, Covid olanlar, zatürre olanlar, öksürenler, tıksıranlar. Bunlar neden oluyor arkadaşlar? Bağışıklık sisteminin kötü olduğundan oluyor. Bağışıklık sistemi neden kötü oluyor? Çünkü bağırsaklarımıza temiz gıda vermediğimiz için bağış, bağışıklığımız düşüyor. Biz hasta olduktan sonra işte başlıyoruz C vitaminleri almaya, mineral vitaminleri almaya, ilaç kullanmaya bilmem ne. Bu sıra, bu süre zarfı içerisinde de ilaç endüstrisini zengin ediyoruz. Tabii ki. Size dayıyorlar hemen antibiyotiği, dayıyorlar ağrı kesiciyi, dayıyorlar burun tıkanıklığı ilacını, dayıyorlar şurupları bilmem neleri falan filan. Ondan sonra ne oluyor arkadaşlar? Sistem buna da bağışıklık kazanıyor. Kendi kendini onaramamaya başlıyor. Kendi kendini onaramamaya başlayınca siz her zaman o ilaçlara mahkum kalıyorsunuz ve ilaç endüstrisini zengin ediyorsunuz. Zaten bu Marketlerde, o konuya geleceğim şimdi. Marketlerde satılan sağlıksız ürünler, paketli gıdalar, işte şeker içeren gıdalar, ekmekler, poğaçalar, cipsler, kolalar, ondan sonra ne bileyim işte patates kızartmaları, market şey raflardaki o şekerlemeler, şunlar bunlar, her şey sizi hasta ediyor. <clears throat> Bağışıklığınızı düşürüyor, sizi hasta ediyor. Hasta ediyor. Ne hastası ediyor? Bağışıklığınızı düşürerek dışarıdan gelen mikroplara açık hale geliyorsunuz bir. Çünkü bağırsaklarınızda filo, filo, bağırsak filo, floranızdaki mikroplar e, o kadar öldürdünüz ki o mikropları. Gelen kötü mikroplarla savaşacak kuvvetleri, kuvvetleri yok. Dolayısıyla da bağırsaklarda kötü mikroplar toplanınca bağışıklık sisteminizi etkiliyor. Bağışıklık sisteminizde kötüyse, kuvvetsizse, güçsüzse üst solunum yolu enfeksiyonu ve hasta oluyorsunuz. Bu sefer ilaca mahkum kalıyorsunuz. Danışıklı dövüş oluyor yani. Sizi bir yandan hasta ediyorlar, bir yandan hasta ederek de para kazanıyorlar. Bu kadar net, bu kadar açık konuşuyorum. Yani bunun başka açıklanır bir yolu yok. Hiç reklamlarda görüyor musunuz ee, sağlıklı ürünlerin reklamlarını? Her zaman cips reklamları görüyorsunuz, çikolata reklamları görüyorsunuz, mısır gevreği reklamları görüyorsunuz, çoko kremlerin, işte Nutella'ların reklamlarını görüyorsunuz, dondurmaların reklamlarını görüyorsunuz, Haribo'ların reklamlarını görüyorsunuz. Genelde bunların reklamlarını görüyorsunuz. Hani size diyorlar mı hiç işte bir muz reklamı, bir elma, bir sebze reyonunun reklamı, bilmem ne. O sağlıklı beslenmeyle alakalı hiç reklam çıkıyor mu karşınıza baktığınızda? Ya da belirli başlı markaların dondurulmuş sebzeli, sebze ürünleri var falan. Bunların reklamları çıkıyor mu? Hayır. Nerede çok can çektirecek reklamlar çıkıyor karşınıza. Fast food reklamları, çikolata reklamları, şekerleme reklamları. Genelde bu reklamlar dönüyor. Çünkü neden? İnsanlar, insanların bunlara canını çektiriyorlar ve bağımlı hale getiriyorlar. Şeker hastalığı oluyor, tip bir, tip iki diyabet oluyor. Obez, morbid obeze kadar gidiyorsunuz arkadaşlar. En, se- sektör bunun üzerine yaratılmış bir sektör. Gelelim bu sabah kalkar kalkmaz dönelim konumuza. Dediğim gibi glukagon ve kortizol hormonu mümkün olduğunca sabahları tutup şöyle birkaç saat bekleyip kalktınız bir saat, bir bardak suyunuzu içtiniz. on beş yirmi dakika sonra kendinize bir kahve yaptınız, kahvenizi içtiniz. Bir saat ya da iki saat sonra kahvaltı ederseniz sizin için daha sağlıklı. Ama şöyle bir şey var, bu da kişisel tabii ki.
Bir gün önceden akşam yemek yiyemediniz diyelim. En son dörtte yediniz ya da on ikide yediniz ya da öğleden sonra altıda yediniz falan. Sabaha kadar kendinizi aç bıraktınız. Yaklaşık on iki on üç saatlik bir açlık oluştu. Dolayısıyla vücut zaten o saate kadar yağ yakmaya devam ediyor. Siz kalktığınız zaman e, kendinizi kahvaltı hazırlayana kadar falan zaten aşağı yukarı bir saat geçecek. Kalktıktan sonra kahvaltı hazırlayıp, çayınızı demleyip sağlıklı bir kahvaltı yapmanızda bir sakınca yok. E, çünkü e, zaten açlı, açlık vücut, inter, intermittent fasting yapmışsınız ya, aralıklı oruç gibi, hani araya bir on iki on üç saat açlık bırakmışsınız. Sabah kalkınca gönül rahatlığıyla kahvaltınızı edebilirsiniz. O kahvaltı etmeyin, kahvaltı yapmayın bilmem ne diyen doktorlar falan var ya arkadaşlar. Sosyal medyada o kıvırcık kafalı doktor var falan, çok dolanıyor falan. Herkes, herkes yüzeysel konuşuyor, kişisel konuşmuyor. Yani kim kaçta yemek yedi, kim kaçta yattı, kim kaçta işe geldi, kim kaçta dışarıda aç kaldı. Bunları konuşmuyorlar. Ben size açık açık yaşadığım doğruları anlatıyorum. Vücut kaçta yemek yedin şuna buna bakmaz. Günlük yediğiniz kaloriye bakar. Ben benim üç bin, üç bin kalori yakıyorsam, kalori açığı vereceksem iki bin beş yüz kalori yemem lazım sağlıklı olarak. Onu saat kaçta yersem yiyeyim hiç önemli değil. Hiçbir zaman formum bozulmadı. Önemli olan ne yediğinizi bilmek. Ben geceleri on ikide yatmadan önce bir kazan yeşillik yiyorum. Bak, bir tane marul, bir tane roka, bir tane maydanoz, iki tane salatalık, turp, havuç, domates, soğan. Kazan oluyor böyle. Üzerine abi etimi kızartıyorum ya da yanında omletimi yapıyorum. Yiyorum, yatıyorum. E zaten o, o kazan yeşilliğin yüzde doksan beşi su. Diğerleri de protein kaynağı, kalorileri düşük zaten baktığınızda. Bunun bana ne zararı olacak? O yüzden hiçbir zaman aç kalmak zorunda değilsiniz. Ben öğrencilerimi dahi hiçbir zaman aç bırakmıyorum. Hiçbir zaman aç kalmak zorunda değilsiniz. Doyabilirsiniz, sağlıklı doyabilirsiniz. Önemli olan, tekrar söylüyorum, bağırsaklarınıza ne verdiğiniz ve onları nasıl alıştırdığınız. Gelelim son konuya, kapatacağım videomu. Son konumuz şu, işte hocam biz ne yiyeceğiz ya? Yani her şeyi onu yeme, bunu yeme, Canan Karatay gibi oldun, çıktın başımıza falan diyorlar. Arkadaşlar, topraktan çıkan her şeyi yiyin. Doğal olan her şeyi yiyin. Yani ben buradan saysam size şimdi dünyanın şeyini sayarım. Topraktan pirinç çıkıyor, topraktan patates çıkıyor. E, doğru pişirme usulleriyle bunları karbonhidrat kaynağı olarak yiyebilirsiniz. Bir de yulaf konusu var. Yulafa diyorlar ki işte at yemi, bize at yemini öneriyorsun. Hayır arkadaşlar, yulaf at yemi değil.
Yulafın, atın yediği yulaf o filizinden çıkarılıp direkt kabuğuyla hiç hiçbir e, işlem görmeden, yani işlem derken insanın bizim yiyeceğimiz hale gelirken sağlıklı işlemler görüyor. Hiçbir işlem görmeden atın onu kabuğuyla yemesi. Şimdi atın midesi dört odacıklıdır. Bizim midemiz bir odacıklıdır. At onu çok güzel bir şekilde hazmeder. Ama biz kabuğuyla onu hazmedemeyiz. Dolayısıyla yulafı aldıktan sonra kabuklarından ar- arındırılır, öğütülür. Soğuk ve sıcak bazı işlemler uygulanır sağlıklı koşullarda. Ondan sonra yassı hale gel- gelmesi için silindirden geçirilir, kurutulur, sizin haliniz önünüze getirilir. Lif oranı yüksektir, demir oranı yüksektir, vitamin mineral içerir. Yani yulaf güzel bir karbonhidrat, karbonhidrat e, şey seçeneği olabilir. Basmati pirinç aynı şekilde güzel bir karbonhidrat seçeneği olabilir. E, pişirme usulü düzgün, fırında yağsız pişirdiğimiz patatesler, tatlı patates, normal patates yiyebilirsiniz. Bunlar karbonhidrat kaynağı. Et kaynağı olarak, protein kaynağı olarak e, balık yiyebilirsin, et yiyebilirsin, kuzu eti yiyebilirsin, ciğer yiyebilirsin, taşlık yiyebilirsin, ondan sonra e, koç yumurtası yiyebilirsin. Bakın bir sürü seçenek, balık yiyebilirsin, tavuk yiyebilirsin, et yiyebilirsin. Ne yiyeceğiz hocam, ne yiyeceğiz? Dünyaları sayıyorum size yani. Sağlıklı yağları tüketebilirsin. Sağlıklı yağları, hangi yağları öneririm? Hindistan cevizi yağı, soğuk sıkım natürel sızma zeytinyağı, yumurtanın sarısındaki yağ, ondan sonra e, çiğ kuru yemişler. Bunlar müthiş yağ kaynakları. Doymamış yağ asitleri. Bir diğeri e, şey mineral, vitamin ve lif kaynakları. Brokoli, karnabahar, patlıcan, börülce, bakla, ondan sonra kabak, e, yeşilliklere gelirsek maydanoz, roka, marul, havuç, yeşil biber, kapya biber, dereotu, salatalık, dünyaları saydım size ya. Bunun yanında bakliyatlar, pişirme usulü doğru. Anam babam yağı yakarak, soğanla kavurarak, salçayla kavurarak o yağı trans yağ haline getirip ondan sonra sebzeleri içine alıp bütün yemeği öldürerek değil tabii ki. Ne yapacaksın? Bakliyatını da e, sebzeni de haşlayacaksın. Haşladıktan sonra üzerine soğuk sıkım zeytinyağını dökeceksin. Limon, limonunu dökeceksin. Limon dökülmesi gereken. O şekilde güzel bir şekilde tüketeceksin. Bakliyat olarak da protein kaynağını bakliyatlardan bu şekilde alacaksın. Kuru fasulye, nohut, bamya, kuru pardon bamya diyorum, kuru fasulye, nohut, barbunya gibi bakliyat kaynakları.
Yani dünyaların size yiyeceğiniz şeyi saydım. Yani daha ne olsun? Hani neden uzak durun diyoruz? Paketli gıdalardan uzak durun diyoruz. Ondan sonra hamur işlerinden, ekmeklerden uzak durun diyoruz. İşlenmiş etlerden uzak durun diyoruz. Alkolden uzak durun diyoruz. Ondan sonra e, raflarda satılan pakete, paketli gıdalardan, çikolatalardan, şekerlemelerden uzak durun diyoruz. O e, şeyde satılan, e, reçel bal reyonunda satılan, onlar gerçek bal değil, gerçek reçel değil. İçinde çok yüksek oranda fruktoz şekeri barındırıyor. Onlar da zararlı. Ondan sonra orada fındık kremaları var. yüzde elli beş e, şeker, yüzde yetmiş karbonhidrat, palm yağı, kanola yağı, gıda boyaları, işte bir sürü katkı maddeleri içeren reyonlar var ya, o reyonlardan bahsediyoruz sizlere. Ezme olarak e, şekersiz badem, şekersiz fındık, şekersiz fıstık ezmesi yiyebilirsiniz kahvaltılarınızda. Tabii ki yulaflı omletinizi yaptınız. Üzerine biraz fıstık ezmesi sürdünüz. Yanında yeşilliğinizi yediniz. Mis gibi kahvaltı. Sağlıklı protein, sağlıklı yağ, sağlıklı karbonhidrat, mineral, vitamin, lifler. Önemli olan, en son söylüyorum, nefsi değil, hücreleri beslemek arkadaşlar. Bu videomda bu kadardı. Pars'ın antrenmanı bitsin, onu alacağım, eve götüreceğim. Ondan sonra ee, son öğünümüzü yiyeceğiz. Siz sağ, ben selamet yatacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Beğenmediyseniz de tıklayın. Şaka bir yana desteklerinizi bekliyorum. Şu kanalı büyütelim arkadaşlar. Instagram'ım altmış bin takipçi oldu. Oktay Yavuzarslan Official Instagram'a da buyurun, bekliyorum sizi. Orada da böyle komik vari videolar çekiyorum. Beslenme tüyoları veriyorum ama komik bir şekilde veriyorum. Ee, insanların çok hoşuna gitti. iki buçuk milyon izlenme olan videolarım oluştu. Bakabilirsiniz Instagram'ımdan. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Çok sağ olun.